Merhabalar, ben İrem Ortaç, İROYOGA sosyal medyada. Bugün ikinci video ile karşınızdayım. Bu akşam birazcık kalçaları ve bacakları çalışıyor olacağız. Tabii ki siz gündüz de yapabilirsiniz pratiği. Şimdi akşam oldu diye öyle <laughs> söyledim. Gelin rahat bir oturuş pozisyona, eller kalbin önüne gelsin. Bir omla açalım dersimizi. Oturma kemikleri, göğüs kafesi, başın tepesi hepsi aynı hizada olacak. Rahat bir oturuş pozisyonuna gel. Benim gibi dizlerin üzerinde de oturabilirsin ya da bir bağdaşta da olabilir. Avuçlar kalbin önünde birleşti. Göz kapakların artık yumuşasın. Belki kapandı ya da bir noktaya sabit bakıyor. Derin bir nefes al. Başını kalbine doğru eğ, kalbini selamla. Yavaşça indir elleri, kaldır başı. Ayakta matın önünde derse başlayalım. Ayaklarını dilersen mat genişliğinde tutabilirsin, dilersen kalça genişliğinde, nasıl rahat ediyorsan. Ellerini kalça kemiklerine yerleştir, dirsekler geriye, göğüs kafesin, oturma kemiklerin, başın tepesi hepsi aynı hizada. Burada eğer beline çöküyorsan fark et, kuyruk sokumunu içeriye doğru al. Ve yavaşça kalçalarını dilediğin yönde çevirmeye başla. Küçük dairelerde yapabilirsin. Büyük dairelerde yapabilirsin. Kalça eklemini hangisi iyi hissettiriyorsa. Bugün mesela benim biraz daha kalça eklemim büyük dairelerden fazla etkileniyor. O yüzden daha küçük daireler yaptığımda daha rahat hissediyorum. Ve diğer yönü. Çatır çutur eklemlerinden sesler geliyor olabilir. Bunlar çok normal, özellikle mevsim dönüşlerinde. Hele ki havalar serinse eklemlerimizin arasındaki hava elementinin artması sonucu o sesleri duyuyoruz. Ve yavaşça ortaya toparla kuyruk sokumunu, göğüs kafesini gökyüzüne doğru hafifçe çevir. Dirsekler geriye doğru gelsin. Şöyle bir başını da bakışları da gökyüzüne doğru uzattıktan sonra verdiğin nefesle öne doğru katlanmaya başla kalçandan ve bırak kolları aşağıya doğru sarkıt. Başın tepesi aşağıya doğru sarksın. Ayaklarım mat genişliğine doğru geldi artık. Ve bir sonraki nefesinde yavaşça ayak parmaklarımı dışarıya doğru çeviriyorum. El parmaklarımdan aldığım destekle. Bakışları ileriye doğru, kalçamı aşağıya doğru indirmeye başlıyorum. Burada özellikle topukları havada kalanlar olabilir. Altına topuklarınızın şu şekilde birer blok ya da kalın bir kitap yerleştirebilirseniz, evdeyiz nasıl olsa.
Elleri getir kalbin önüne, dizler dirsekleri içeriye doğru iterken dirsekler dizleri dışarıya doğru itsin. Malasana çömelme pozu. Bakışlar karşıya doğru, omurga uzun. Aldığın her nefeste biraz daha başın tepesinden yukarıya doğru uzamayı araştır ve verdiğin her nefeste kuyruk sokumun yere doğru uzasın. Ayak tabanların, topuklar havadaysa altında bir blok lütfen. Ve bir sonraki nefesinde yavaşça çöz elleri omuz genişliğinde matın önünde yere yerleştir. Kaldır kalçaları yukarıya, teker teker bacaklarını geriye doğru götür, aşağı bakan köpeğine yerleş. Burada bir topuk aşağı bir topuk yukarı yaparak rahatlatabilirsin bacakların arkasını. Eller omuz genişliğinde açık. Göğüs kafesin dizlerine doğru gelsin. Ve bir sonraki nefesinde bakışlarını ileriye doğru taşı, omuzları da el bileklerinin üzerine doğru getirip dizlerini olduğun yerde yere yerleştir. Dört ayak masaya doğru yerleş. Çok uygun bir tişört giymemişim. Bir dahaki çekime daha uygun bir şey giyerim. Ve yavaşça sağ bacağını dizin bükülü bir şekilde yana doğru aç. Ve burada çevirmeye başla sağ bacağını. 3 tane bir yöne, 3 tane bir yöne doğru çeviriyor olacağız. Hangi yöne başlamak istiyorsan. Yavaşça yerleştir dizini yere. Ve sol bacağını aç, dizin bükülü bir şekilde yana doğru. Ve çevirmeye başla. 3 tane. Ve diğer tarafa. Yavaşça yerleştir dizlerini yere. Ve bir sonraki nefesine yavaş yavaş ellerini geriye doğru götür. Bacaklarının üzerine doğru geldin. Kalçan topuklarına buluştu. Derin bir nefes al. Bugün yoğun bir gündü benim için. Çok fazla araba kullandım, çok fazla ayaktaydım, çok fazla ders verdim. O yüzden kalçalarımda biraz yoğunluk hissettiğim bir gün. Gün sonu özellikle uygulayabilirsin bu akışı. Ayrıca sabah kalktığında da kendini sıkışık hissettiğin zamanlarda da kalça bölgende, özellikle periyot öncesi PMS dönemlerinde de uygulayabileceğin bir akış. Bu arada bilerek sohbet ediyorum. Burada bilinçli duruyoruz. Yavaşça ellerini getir. Dört ayak masaya yerleştir. Devir ayak üstlerini geriye. Pıtı pıtı ayak üstlerini mata vurarak uyandır ayak üstlerini. Ve bir tur daha yapacağız. Takılı ayak parmakların. Hatta burada şu serçe parmaklarını bile iyicene takabilirsin alıp. Eller bacaklarının üzerinde. Oturma kemikleri, göğüs kafesi, başın tepesi hepsi aynı hizada.
Ve yavaşça bir sonraki nefesinde getir ellerini öne, tekrar dört ayak masaya yerleş. Devir ayak üstlerini geriye. Birazcık kıy burada kendine, kıymamazlık etme ama tabii çok pata pata da vurma. Benim alt komşular yok, bir senedir rahatım. Ve tekrar tak ayak parmaklarını, hafifçe dizlerini sıyır yerden, aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Topuklar ayak parmaklarının üzerine doğru. Burada düz bir uzun bir omurgayla kalmayı araştır. Bir sonraki nefesinde sağ ayağını getir, sağ elinin içine yerleştir. Sol ayak parmak uçlarındasın. Şöyle bir on el parmak ucuna yüksel aynı zamanda ellerinde. Ve yavaşça sağ bacağını düzeltmeye başla. Ve başını sağ dizine doğru götür. Eğer burada ellerin yere doğru gelmiyorsa ellerinin altına birer blok yerleştirebilirsin. Ve bir sonraki nefesinde yavaşça avuçları yere yerleştir. Sırtını kabart iyicene. Burada dileyenler el parmak uçlarında yükselebilir ya da iki blok alabilir ellerinin altına. Ben el parmak uçlarımda yaparak göstereceğim şimdi. Sırtını kabartın iyicene, göğüs kafesini ileriye doğru bakışlar, her şey ileriye doğru ve zıplayarak bacak değiştir. Arkadaki ayak parmaklarını yerleştirdin. Sol dizin bükülüyse sol bacağını düzeltip öne doğru başını katla. Avuçları yere yerleştir. Aşağı bakan köpek. Dizleri yere yerleştir. Çene göğüs kafesi ellerin arasına Ashtanga Asana 8 nokta pozu. Bırak kasıkları yere, ayak üstlerini geriye. Kaldır kalbini yerden Kobra Bhujangasana. Bedenin önünün uzamasına izin verirken arkasının da uzun kalmasına izin ver. Bir sonraki nefesinde bırak kendini yere. Tak ayak parmaklarını aşağı bakan. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yaparak rahatlat bacakları. Sağ ayağını getir, sağ elin içine yerleştir, sol dizi yere. Burada sağ kolunu getir, sağ bacağının içine doğru yerleştir. Sağ ayağını biraz daha matın dışına doğru al. Ve burada saat yönünde kalçanla daireler çizmeye başla. Ve diğer yöne.
Ve yavaşça ellerinden aldığın destekle üç bacaklı köpeğe sağ bacağı gökyüzüne doğru yolla. Yavaşça sağ dizini bükerek kasıklarını aç sağ tarafa doğru. Ve burada daireler çizmeye başla. Yine aynı şekilde. 3 tane. Ve diğer tarafa. Göğüs kafesin çok fazla sağa dönüyorsa fark et, onu yere doğru çevir. Ve bir sonraki nefesinde sağ dizini karnına doğru çek. Sol topuğunu içeriye doğru düşür. Sol ayak parmakları matın sol yanını göstersin. Burada eğer yeni başladıysan sağ ayağının dışını yere koyup sol kolunla uza gökyüzüne doğru. Orta ve ileri seviye olanlar sağ bacağını gökyüzüne doğru, ileriye doğru uzat. Ve yavaşça yerleştir sol eli yere. Sağ ayağının dışını ve sağ bacağının dışını yere yerleştir. Burada kalçaları yere doğru bırak. Ve bir sonraki nefesinde dirseklerine doğru yerleş. Arkadaki bacak aktif. Sağ bacak aktif. Burada sanki bir L gibi duruyorsun. Ve buradan yavaş yavaş geriye doğru toparlayacağız kendimizi. Sol ayak parmaklarını mata tak. Sağ dizini karnına doğru çek. Üç bacaklı köpeğe doğru. Sağ bacağını gökyüzüne yolla. Ve sağ bacağını sol bacağının yanına doğru indir. Aşağı bakan köpek. Yavaşça omuzları planke doğru taşı. Getir sol ayağını sol elinin dışına yerleştir. Bu sefer farklı giriş yaptık. Dizini yere doğru koydun, sağ dizini. Sol elin sol ayağının iç kavisine doğru. Ve burada saat yönünde kalçaları çevirmeye başla. Göbek deliğinin içeride olmasına izin ver. Ve diğer yöne. Ve bir sonraki nefesinde sol bacağını üç bacaklı köpek için gökyüzüne doğru yolla. Getir sol dizi karnına doğru çek, omuzları planke doğru taşı. Sağ topuğunu içeriye doğru düşür, 90'a gelsin. Sağ ayağının dışıyla matı köklüyorsun iyicene. Sol ayağının dış yanını yere yerleştir ve sağ kolunla uza gökyüzüne. Eğer orta ve ileri seviyeysen yukarıya doğru kaldırıyorsun.
Yavaşça bak mata, yerleştir sağ elini. Sol kalçanın dışını ve sol bacağının, alt bacağının ve üst bacağının dışını yere yerleştir. Arkadaki bacak aktif. Gel dirseklerine. Ve yavaşça üç bacaklı köpek için sağ ayak parmaklarını mata tak. Sol dizi karnına doğru çek. Kaldır gökyüzüne doğru. Ve bir sonraki nefesinde yerleştir sol ayağını sağın yanına. Derin bir nefes al burada. Ve omuzları planke doğru taşı. Dizleri yere yerleştir. Çene göğüs kafesi ellerin arasına, omuzları kasıkları iterken ileriye. Ashtanga asana. Bırak kasıkları yere. Devir ayak üstlerini geriye. Aç kalbini kobraya. Yerden sıyır göğüs kafesini. Bırak kendini yere. Tak ayak parmaklarını aşağı bak. Bak ellerin arasına zıplayarak gel. Ellerin arasına öne doğru katlan Uttanasana. Yarı yola gel Ardha Uttanasana. Avuçlar dizlerin altına. Ver nefes öne doğru katlan. Utkatasana sandalyeye doğru yerleş. Kuyruk sokumu aşağıya doğru uzun. Başın tepesi yukarıya doğru uzuyor. Dizler bükülü. Kalçalar arkada bir sandalye varmış gibi geriye doğru gidiyor. Elleri getir kalbin önüne. Namaskara asana. Derin bir nefes al. Ağızdan bırak. Uza kollarla gökyüzüne Urdhva Hastasana. Verdiğin nefesle öne doğru katlan Uttanasana. Yarı yola gel Ardha Uttanasana. Avuçlar dizlerin altında da benim yaptığım gibi ellerin, ayakların iki yanında, el parmak uçlarındasın. Elleri yere yerleştir. Aşağı bakan köpek. Sağ dizi karnına doğru çek. Getir sağ alt bacağını iki elin arkasında yere doğru yatır. Sağ dizin sağ el bileğinin dışına doğru gelebilir. Eğer gelmiyorsa da çok zorlama kendini. Arkadaki topuğuna bir bak. Kalçandan geriye. Şöyle topuğunla kalçanın aynı hizada mı? Oturma kemiğin aynı hizada mı? Ve sol dizini biraz geriye doğru götür. 10 el parmak ucuna yüksel. Burada eğer kalçan havada kaldığı için çok rahat hissetmiyorsan kendini, bir minder ya da battaniye desteği yerleştirebilirsin sağ kalçanın altına. Ve yavaşça dirseklerine doğru yerleş. Ellerini çenenin altına koyabilirsin.
Arkadaki ayak parmağı mata takılı. Sağ ayağının dışıyla, sağ bacağının alt bacağının dışıyla yeri iterken sol bacağın da aktif. Ve burada artık sol dizi yerden sıyır. Ve yavaşça bir sonraki nefesinde ellerine yerleş. Sağ kalçana doğru düşür kendini. Yavaşça sol bacağını öne doğru toparla. Sol ayağının içinden ve dışından yakala. Sol bacağını uzat ileriye doğru. Burada dizin bükülü kalabilir. Önemli olan omurgan uzun olsun. Yani şöyle bir zorlamak yerine omurganı uzun tutarak burada kalmayı araştır. Ve sol bacağını düzelt. Bakışlar her şey sol baş parmağında ayağının. Onu sevip onunla konuşabilirsiniz. Ve yavaşça yerleştir. Sol ayak tabanını sağ dizin dışına doğru yere. Sağ kolunla sol bacağına sarıl. Sol elini göğüs kafesine yana doğru sola doğru açarak kalçanın arkasında yerleştir yere. Bakışlarını sol omuzundan geriye doğru. Yavaşça aldığın nefesle ortaya doğru gel. Sol bacağını aynı şekilde geriye doğru götüreceğiz. Pigeon'a doğru yerleşeceğiz. Güvercin pozu. Ve buradan üç bacaklı köpeğe sağ bacağı gökyüzüne doğru yolla. Omuzları taşı planke, sağ bacağın havada. Sol dizi yere yerleştir, sağ bacağın hala havada. Çene göğüs kafesi ellerin arasına omuzlarını ileriye doğru ittin kasıklar. İleriye doğru geldi. Sağ bacak gökyüzünde. Ve yavaşça indir. Sağ bacağını solun yanına, sol bacağını da düzelt yere indir. Aç kalbini Kobra Bhujangasana. Bırak kendini yere. Tak ayak parmaklarını. Aşağı bakan köpek. Topuklarını pedallayabilirsin. Omuzları planke taşı. Sol alt bacağını iki elinin arkasına yerleştir. Sol el bileğinin dışına gelebilir sol dizin. Sağ dizini geriye doğru götürüp biraz daha derinleşebilirsin burada. Sağ el, sol el parmak uçlarına yüksel. Burada kalçan sola doğru düşüyorsa fark et kalçanın sola doğru düştüğünü. Ve dirseklerine gel.
Kalçaların dili olsa da konuşsa. İkinci çakramız kalçaların olduğu bölge. Svadhisthana çakra. Rengi turuncu, benim matımın rengi. Sağ dizi yerden sıyır. Elementi su. İkinci çakranın. Yavaşça sağ dizini yere yerleştir. Sol kalçayı yere doğru indir. Sağ bacağını getir öne. Sağ ayağını iki yanından yakala. Uzat ileriye doğru. Burada lütfen omurgan geriye doğru düşmesin. Kuyruk sokumuna çökme. Yani kuyruk sokumun aktif. Oturma kemiklerinin ikisini de yerde hisset. Dizini bükülü tutabilirsin. Önemli olan burada aktif bir omurgayla kalmak. Dizini ne kadar bükmediğin değil amacımız. Yavaşça sağ ayak tabanını yerleştir solun dışına. Sarıl kendine, çevir göğüs kafesini sağ tarafa doğru. Yavaşça ortaya doğru toparla kendini. Sağ bacağını geriye doğru al. Üç bacaklı köpeğe sol bacağı gökyüzüne doğru yolla. Ellerini ilk önce yere yerleştirdin omuz genişliğinde. Sağ ayak parmağını mata taktın. Sol bacağını uza gökyüzüne doğru. Yavaşça taşı omuzları planke. Sağ dizini yere yerleştir. Bir bacak havada Ashtanga asana için sağ bacak yerde. Sol ayak parmaklarını point yukarıya doğru. Bırak sağ kasığı yere, sol kasığını da sol bacağını da yanına indir. Kaldır kalbi yerden, devirdin ayak üstlerini geriye. Bırak kendini yere. Tak ayak parmaklarını. Aşağı bakan köpek. Bak ellerin arasından ileriye. Zıplayarak gel ellerin arasına. Yavaşça bir oturuşa yerleş. Altına lütfen minder ya da battaniyeni al. Benim şöyle bir tane dikdörtgen minderim var oturuş pozları için. Siyatik sinirlerin aktive olabilir çok fazla. Özellikle yogada yeniysen mutlaka altına bir minder ya da battaniye koymanı öneririm. Çok pufidik bir minder olmasın. Öyle ince bir şey olabilir. Evdeki kırlentlerden bir şey alabilirsiniz altınıza. Yavaşça ayakları birbirine doğru toparla. Ayak tabanların birbirine öpüyor. Dizler iki yana doğru açık. Kollarını uza gökyüzüne doğru ve verdiğin nefesle avuçlarını gökyüzüne çevirerek öne doğru uzayarak bırak başını ayak parmaklarına doğru. Burada lütfen ellerinle tamamen kendini yere ağırlığını teslim et.
Hem omurgam hem kalçalarım, kasıklarım çalışıyor burada. Yavaşça toparla, bedeni geriye doğru. Dizlerinin iki yanından tutarak bacaklarını ortaya doğru getir. Birer öpücük kondur onlara. Kendine teşekkür et bu değerli pratik için ve son poz Shavasana için. Sırt üstü matın üzerine doğru yat. Bir 3 dakika aşağı yukarı bir Shavasana yapacağız. Ben de sizinle yapıyor olacağım Shavasana'yı. Bırak kendini matın üzerine. Bacaklar mat genişliğinde açık. Hatta Shavasana için bir önerim var. Benim belim bu aralar birazcık yoğun hissettiriyor kendisini. Altına destek alıyorum. Minder desteği alıyorum. Dizlerimin. O zaman belimi biraz daha rahat bırakabiliyorum yere. Avuç içleri gökyüzünü gösteriyor. Bacaklar mat genişliğinde açık. Verdiğin her nefeste biraz daha beden yere doğru ağırlığını bıraksın. Derin bir nefes al burundan ve ağızdan sessizce bırak.